Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün bir Efe yeleği yapıyorum. Bu 3,5-4 yaşındaki çocuk için uygundur. Şişime 70 tane ilmek alıyorum ve haroşa olarak örüyorum. Arkaya 70 ile başlayıp 72 sıra yaptım ve omuzları ayıracağım. 23 tane omuza, 24 tane boyuna, 23 tane diğer omuza. Ortadaki 24 taneyi 2 2 alarak kesiyorum. 2 tane alıyorum, örüyorum. O kalan bir taneyi tekrar şişe takıyorum. Tekrar 2 tane olarak örüyorum. Bu şekilde kesiyorum. Omuzları ayırdıktan sonra 17 sıra haroşa örüyorum. Ondan sonra arttırmaya geçiyorum.
8 tane haroşa ördüm. Bir tane düz, bir tane ters ve bir tane arttırma yapıyorum. Diğer yerleri yine haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Hepsini önden örüyorum.
Kenar kısımda da 13 tane kalıyor. Bu 8'i ve 13'ü hiç şaşırmıyoruz. Arttırmalar hep ortadan oluyor. Terste bir işlem yapmıyoruz. Olduğu gibi örüyoruz. 2, 4, 6, 8. Bir tane düz. Aradaki ters. Son arttırmayı da örüp şimdi tekrar bir arttırma yapıyoruz. Diğerleri ters.
Arka kısmı yine haroşa örüyorum. Hiçbir şey yapmadan. Ben haroşayı hep önden alıyorum. İsterseniz hep arkadan da alarak yapabilirsiniz.
Aynı işlemleri yapıyoruz. 8 tane haroşa, bir düz, aradakiler haroşa, bir arttırma. Bunu 20 tane olasıya kadar devam ediyoruz.
8 tane haroşayı ördüm. Ön bandı için bir tane düz örüyorum. Diğerlerini yine haroşa örüyorum. Arttırmadan sonra 13 tane kalacak. Bu hiç değişmiyor. Arttırma ve kalan 13 tane. Arkayı hep önden haroşa olarak örmeye devam ediyorum.
7, 8, bir düz, diğerleri haroşa. Son arttırma yerinden bir tane daha arttırıyoruz. Kenarda 13 tane kalıyor. 20 tane arttırma yapıyoruz.
Aradaki arttırmaları ördüm. Şimdi bir tane arttırıyorum ve diğer kenarı örmeye devam ediyorum. Burada da sabit olarak 13 tane sayı kalıyor.
Yeleğime 70 ilmekle başladım. Haroşa yaparaktan 72 sıra ördüm.
Ve omuzu ayırmak için 3'e böldüm. 23, 24, 23. Burayı 24 olarak kestim. Sayılar denk gelsin diyor. Omuzlarda 23 bıraktım. Buradan 17 sıra haroşa yaptım. Sonra buraya 13 tane ayırdım. Arttırdım. Bir tane ördüm. Bir tane düz ördüm. 8 tane. Bu bant olacak. Arkası yine haroşa. Ön kısma gelince yine arttırdığımın bir kenarından arttırarak bu arayı çoğaltıyorum. Buradan yine düz. Buradan yine haroşa. Bu şekilde 20 tane arttırdım. 20 tane delik oldu. Toplamda 43 tane sayı oldu. 43 tane sayıdan sonra 34 sıra haroşa yaptım. Şimdi kesme yerine geldim. Bu da benim daha önceden yaptığım bir yelek. Yalnız bu 1 yaşındaki çocuk için. Bunu 3,5-4 yaşındaki çocuk için yapıyorum. Büyütüyorum. Aynı şekilde olacak. Burada sayılar az. 3 tane ilmeği birlikte alıyorum. Kesiyorum. Ve
diğerlerini hep önden alarak haroşa yapıyorum. Köşeye gelince tekrar üçünü birlikte kesiyorum. Diğer kenara geldim. Şu an üçünü birlikte alarak kesiyorum. Arkayı yine hep önden hiçbir şey işlem yapmadan örüyoruz. Öne gelince yine iki taraftan, 3 o taraftan, 3 o taraftan keserek sona kadar gidiyoruz.
İki taraftan 3 3 keserek bitmeye geldim hemen hemen. Burası yine ön. Üçünü birlikte alıyorum. Kesiyorum. Yine üçünü birlikte alıyorum.
Arkada hiçbir şey yapmıyoruz. Olduğu gibi örüyoruz. Yine döndük. 3 tane kaldı. Üçünü birlikte kesiyorum.
Son sayıda 3 tane kaldı. Üçünü birlikte kesiyoruz ve bitiriyoruz.
Ön gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bunu da ipi buradan yürüteceğim.
İlik açıyorum. 4 taneyi ördüm. Bir arttırdım. İkisini birlikte kesiyorum. Kalan 2 taneyi de örüyorum ve düz örüp diğerlerini de haroşa olarak örmeye devam ediyorum. Arttırma ile birlikte 8 tane tekrar oluyor. Arka taraftan hiçbir şey yapmıyorum. Yine hep önden alarak devam ediyoruz. 8 sırada bir ilik yaptım. 4 tane iliğim oldu. Bantlarını da ördüm. 25 tane cepler için yaptım. 2 santim ördüm. Arkayı da 33 tane ördüm. Onu da yine 2 santim yaptım. Onu da arkaya dikiyorum. Cepken kısmına da ceplerin yerine dikiyorum. Cebin kalkmasını istemediğim için de alttan iki taraflı bir gizli dikiş yaptım. Sonra karşıya geçtim ve karşıyı da diktim.
Düğmelerini de dikiyorum. Kenarlarını da dikeceğim ve bitireceğim. Kenarlarını da dikiyorum. Bir kol oyuntusu bırakıyorum. Ve yeleğim bitmiş oluyor.
Şimdi bu bebek yeleklerinin biri Efe yeleği. Size sayılarını vereceğim. Biri de daha küçük. Bu 2,5 yaşına kadar oldu. Bu da 1,5 yaşına kadar oldu.
O benim yeleğim.
Şimdi bu arkayı 54 ile başladım. Ve haroşa olarak 54 sıra yaptım. Sonra 3'e böldüm. Ortayı kestim. Kenarları ön yaptım. Omuzlardan. Burada 18 tane kaldı. Burada 7 tanesini ayırdık. Bir tane düz yaptık. 8. Bir tane buraya koyduk. 9. Burada da kaldı 9. Her bir sırada burası sabit kalarak 9 tane kalarak arttırıyoruz. Arttırmalar araya giriyor. Burayı düz sabit yapıyoruz. Aşağıya kadar. 15 tane arttırdık. 15 tane arttırdıktan sonra düz yapıyoruz. 33 tane oldu. 33 ilmekten sonra düz yapıyoruz. 36 sıra yapıyorum. Bunu arkaya da ölçerek yapabiliriz. Hafif şurada bir oyuntu boşluk kalsın. Direkt böyle oturtturmayın. Şöyle. 34 sırada burayı yaptım. İliklerini de açtım. İliklerini açarken de bir kestim. Bir arttırdım, iki kestim. O şekilde ilik yaptım. Buraya da arabalar koydum. Aynı ölçüleri yaptım. Yalnız şurada buraya geldiğimiz zaman, şu kısma geldiğim zaman 3 3 kese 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 iki taraftan 3, arka taraf hiçbir şey yapmadan devam ediyoruz. Ön kısma gelince yine 3 buradan 3 buradan kesiyoruz. Sonuca kadar gidiyoruz. Bitirseye kadar. Sonra buraya da cepler yaptım. Arkaya da yine böyle istediğiniz bir boyda ördüm, diktim. Bu şekilde de Efe yeleği oldu. Bunun sayılarını arttırabilirsiniz. Şurayı da arttırabilirsiniz isterseniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Ördüğüm Efe yeleği şu an 2,5 yaşında. Yeni sene giysin diye büyük yaptım. Bu model 3,5-4 yaş için.
Güle güle giysin. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere.